Bundan emin misin?
Gelin. Özür dilerim, fazla bir şey yok.
Aa. Nerede yatacağız?
Bobby, sen ve Ocean benim yatak odamda yatın. Ben de kanepede yatarım. Yiyecek bir şeyler getireyim mi?
Peynirli makarnan var mı? Ya da P B N G?
Ya da biraz takis?
Hayır, üzgünüm. Ama markete gidebiliriz ve ben... Biliyorum. Bahçeme gideriz. Domatesli sandviç isteyen var mı? Hayır mı?
Büyük baba. Büyük baba uyan.
Hey, çocuklar. Siz giyindiniz mi?
Saat yedi buçuk. Okula geç kalacağız büyük baba.
Hayır, hayır, geç kalmayacaksınız. Bunu istemeyiz.
Peki ya kahvaltı?
Kahvaltı. Atıştırmalığa ne dersiniz?
Oo, hayır. Biz tarçınlı crunch seviyoruz.
Tamam. Bu durumda yolda hamburger alırız.
Üstünü değiştirmeyecek misin?
Aa, tamam, tamam.
Kesinlikle geç kalacağız.
Tamam, işte geldik. Aa, iyi günler çocuklar. Okul.
Affedersiniz.
Evet.
Onları şimdi mi bırakıyorsunuz?
Aa, evet, kusura bakmayın. Ben bunu uzun zamandır yapmamıştım. Adım Ernest Smalling. Ee, şey, Bobby ve Ocean'ın büyük babasıyım.
Müdür Owens. Çocuklar hamburger mi yiyordu?
Aa, evet. Ee, şey, gerçekten çok seviyorlar. Her çocuğun favorisi.
Pek besleyici bir öğle yemeğine benzemiyor.
Ee, Bu sadece kahvaltıydı. Öğle yemeklerini düşünmemiştim. Lanet olsun. Oh.
Aa, e, üzgünüm, buna bakmam gerek. Ama söz veriyorum, bir daha geç kalmayacaklar. Aa, alo? Evet. Evet. Aa, şimdi yoldayım. Teşekkür ederim efendim. Evet. Aa, e, evet efendim, dışarıdayım. Şimdi giriyorum, özür dilerim. İşte. Tamam. Evet. Aa, hey Miguel. Aa, şey, e, geç kaldığım için senden özür dilemek istedim. Torunlarım yakın zamanda yanıma taşındı ve bu zor oldu.
Hepimizin özel hayatı var. Ama bu sorumluluklarımızı göz ardı etmemizi gerektirmez, öyle değil mi?
Evet, e, doğru. Haklısın. Ve özür dilerim.
Tamam.
E, Miguel, şey merak ediyorum, acaba çekimi avans olarak almak mümkün mü? Lütfen. Hey çocuklar, bakın öğle yemeğine biraz yiyecek aldım.
Ha? Peynirli makarna mı? Bunlar harika.
Crunch da var.
Elbette tabii. Ne yemek istersiniz?
Bize patates kızartması yapar mısın?
Kızartma. E, aslında yapabilirim. E, şey bahçede biraz patates var. E, gelin hadi toplayalım. Hadi. Gelin.
Vay canına. Bunları sen mi ektin?
Ha, tabii. <laughs> Bahçe benim bir tutkumdur ve hep öyle kalacak.
Bu bitkiye ne oldu?
Evet. Görünüşe göre haşereler bunu ele geçirmiş. Bilirsin, küçük böcekler filan.
Yani artık ölü mü?
Hayır, bahçeciliğin büyüsü budur. Bahçeler dayanıklıdır. Kötü hava koşulları, haşereler ve hastalıklar gibi farklı zorluklarla karşılaşırlar ama bu zor zamanları atlatabilirler, tıpkı insanlar gibi.
Babam da böyle diyordu.
Evet, derdi ki önemli olan kaç kez düştüğün değil, kaç kez ayağa kalktığındır.
Aynen öyle Ocean. E, şimdi tam şurada patates var. Hasat için hazır olduğunu anlayabilirsin. Çünkü asma tamamen kurumuş. İzle. Gördünüz mü? Bak. Ne kadar güzel değil mi?
Bitkiler hakkında çok şey biliyorsun. Neden bunları öğretmiyorsun?
Aa, bilmiyorum. Kulağa hoş geliyor ve bu sayede çalışmaktansa bunu yapmayı tercih ederdim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Hadi, patates kızartması yapalım.
Büyük baba, kalkma zamanı.
Günaydın çocuklar, kahvaltınız ve de öğle yemeğiniz hazır.
Crunch mı?
Babam da çantalarımıza gülen yüz çizerdi.
Acaba bunu nereden öğrendi? Hazırlanın çocuklar, zamanında varmakla kalmayacağız. Aynı zamanda... Aa, Müdür Owens, geç kaldıkları için üzgünüm ama bu sabah arabam çalışmadı ve buraya kadar otobüsle geldik. Gerçekten çok üzgünüm, gerçekten.
Artık hiçbir önemi yok. Her şeyi kaçırdılar.
Aa, anlamadım, nasıl?
Okul on bir buçukta bitti. Bugün yerleştirme sınavı için yarım gündü. Takviminizi okumadınız mı?
E, takvim mi? E, onu nereden bulabilirim?
İnternetten. Diğer veliler gibi siz de dikkat etseydiniz bunu bilirdiniz. Sınavlarını kaçırdılar. Çocuklar, dedenizle bana bir dakika izin verir misiniz? Bay Smolging, çocuklarla ilgilenmek büyük sorumluluk ve farkındalık gerektirir.
Evet, bunu biliyorum.
Öyle mi? Çünkü dün kafeteryada Bobby ve Ocean'ın yiyecek bir şeyleri yoktu. Ben de öğle yemeklerini kendi cebimden aldım.
E, şey, bakın, çok çok özür dilerim. Size ne kadar borcum var? E, şey, e, bakın, hafta sonundan sonra ödesem olur mu? Bakın, tekrar söylüyorum. Gerçekten çok çok özür dilerim, gerçekten.
Hayır, konu bu değil. Siz her zaman geç kalıyorsunuz. Bazen onlara yemek vermeyi unutuyorsunuz ve hiç paranız yok. Bu çocuklara bakabilecek durumda olduğunuzdan emin misiniz?
Evet, eminim. İnanın bana. Aa, ah, şey, gerçekten işe gitmem gerekiyor ama sana söz veriyorum. Yarın öğle yemeğine onları zamanında burada bulacaksınız.
Evde tek başımıza kalamayız. Şimdi ne yapacağız büyük baba?
Benimle işe gelmeye ne dersiniz çocuklar?
Ernest, saat kaçta geliyorsun?
Ee, biliyorum, biliyorum geç kaldım. Gerçekten geç kaldım ve özür dilerim. Ama bu sabah arabam bozuldu ve ben yani...
Sana geçen sefer ne demiştim, he? Kişisel sorunlarının sorumluluklarını göz ardı etmen için bir sebep olmadığını. Bu senin ikinci hatan.
Evet, anlıyorum.
Bir hata daha yaparsan ne olacağını biliyorsun. Kim çocuklarını burada bıraktı? Burası kreş değil.
Ee, Miguel, aslında onlar benim torunlarım. Bugün okula gitmediler ve onları buraya getirdim. Umarım sorun olmaz. Sana söyleyecektim.
Eşyalarını topla ve git. Kovuldun. Gidip çekini alabilirsin.
Hadi ama Miguel, bu işe ihtiyacım var.
Sadece git.
Eve gidelim çocuklar. Hadi, hadi. Ah, lanet olsun.
Sorun ne büyük baba?
Ah, yeni bir iş bulmam gerekiyor. Ama hiç şansım yok.
Peki neden bir gazeteye bakıyorsun? Artık onları hiç kimse okumuyor.
Evet, sadece yaşlı insanlar.
Tamam. Peki, e, bugünlerde insanlar nasıl iş buluyor?
Bulamıyorlar. YouTube'da zengin oluyorlar.
Evet, bunu yapabilirsin. Bahçecilik üzerine videolar çek.
Aslında evet, o işin haklı.
Kapaklı telefonu bile nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Nasıl video çekilir bilmiyorum çocuklar. E, bunu boş verin en iyisi.
Biz sana yardım ederiz.
Hı hı.
Tablete kaydedebiliriz.
Şu bahçe videolarına bak. Bazıları çok izleniyor ve sen de çok para kazanabilirsin.
E, bakın hiç sanmıyorum. Ben yaşlanıyorum. Ayrıca ben bunlardan anlamam ki.
<laughs> Ne?
Bahçeler dayanıklıdır.
Farklı zorluklarla, kötü hava koşullarıyla, böceklerle ve hastalıklarla karşılaşırlar.
Çocuklar, bunu nasıl hatırlıyorsunuz?
Evet, aptal olduğumuzu mu sanıyorsun?
Gördün mü?
Tamam.
Sen iyi bir öğretmensin. Bize öğrettin. O yüzden lütfen, çok çok lütfen video yapalım mı? Lütfen.
Lütfen.
Pekala. Ne olacak ki? Kaybedecek neyim var?
Merhaba çocuklar. Büyük babamın bahçesinin ilk bölümüne hoş geldiniz.
Doğru. Büyük baba benim.
Büyük baba, bak ne kadar kazanmışsın.
Vay canına, altı bin mi? <laughs> Bu Bullseye'da aldığımdan daha fazla para. Gerçekten işe yarıyor. Hmm. Alışveriş merkezine gidip size güzel bir şeyler almaya ne dersiniz?
Evet. Ama parayı hemen alamazsın. Bir ay bekleyeceksin.
Bir ay mı? Oh, hayır. Ee, Bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Ee, Bekleyin. Evet.
Merhaba, adım Alişa ve Çocuk Koruma Hizmetlerinden geliyorum efendim. İçeri gelebilir miyim?
Aa, bir sorun var.
Şey, hakkınızda bir rapor tutulmuş, yani...
Rapor mu? Bunu kim yapar ki?
Bu bilgiyi açıklayamam. Ee, bu uzun sürmez, sadece etrafa bakmak istiyorum. Teşekkür ederim. Merhaba tatlım, sen o işin olmalısın. Orada ne yapıyorsun bakalım? Aa, o tencere biraz sıcak gibi. Büyük baba gibi bir büyüğümüz karıştırırsa daha iyi olur değil mi?
Aa, ocağı kapattıktan sonra karıştırmasına izin veriyorum. Ocak açıkken yanına yaklaşamaz.
Şu anda çalışıyor musunuz peki?
Hayır ama bugünlerde biraz gelir elde etmeye başladım.
Yeni mi başlıyorsunuz?
Hı?
Şu anda herhangi bir geliriniz yok gibi görünüyor.
Şey, henüz bankaya yatmadı.
Çocuklara banyo yaptırıyor musunuz? Biraz kirli gibi görünüyorlar.
Aa, tabii ki banyo yapıyorlar. Bahçede çalışıyorduk. Bu yüzden kıyafetleri kirleniyor.
Onlara el işi mi yaptırıyorsunuz yani?
El işi mi? Sen neden bahsediyorsun böyle?
Ee, Ocean, Bobby, gidip ayakkabılarınızı giymenizi istiyorum, olur mu?
Be- bekle bir dakika, neler oluyor?
Üzgünüm efendim, bu rapora ve bu gece burada tanık olduğum her şeye dayanarak korkarım ki her iki çocuğun da sizden uzaklaştırılması gerekiyor.
Ne?
Büyük baba, gitmek istemiyoruz.
Evet, seninle kalmak istiyoruz.
Aa, endişelenmeyin çocuklar, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Buradan ayrılmıyorlar. Onların hiçbir yere gitmesine izin vermiyorum, anladınız mı?
Bakın lütfen, bunu ya zor yoldan ya da kolay yoldan yapabiliriz. Bakın gerçekten polisi aramak istemiyorum, tamam mı?
Siz merak etmeyin. Büyük baba size çok yakında geri getirecek, anlaştık mı? Şimdi gidip ayakkabılarınızı giyin. Buna izin verdiğime inanamıyorum. Bu çocuklar çok şey yaşadı. Onlara daha fazla acı çektiremem. Ne yapabilirim ki?
Pekala. Efendim, yakında bir mahkemeniz olacak. Eğer onların temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumda olduğunuzu kanıtlayabilirseniz, velayeti geri alma şansınız oldukça yüksek. Yani gelir kanıtı gibi bir şeyler.
Ben işimden kovuldum. Elime geçen tek gelir de onların sayesinde oldu.
O zaman bir şey yapamam. Umarım bir yolunu bulursunuz.
Bu bitkinin sorunları var gibi görünüyor. Yani ölecek mi?
Peki sen ne düşünüyorsun Bobby?
Hayır, çünkü bitkiler dirençlidir. Yani tıpkı insanlar gibi kendilerini toparlar.
Çok iyi, tıpkı <laughs> babanın dediği gibi.
Aynı babamın dediği gibi önemli olan kaç kez düştüğün değil, kaç kez ayağa kalktığındır.
Önemli olan kaç kez düştüğün değil, kaç kez. Yaşlı insanlar için YouTube'da nasıl video yapılır?
E, e, merhaba, Sayın Yargıç. Torunlarımın tam velayetini geri almak umuduyla buradayım. Ocean ve Bobby.
Sormamın sakıncası yoksa aileleri neden çocuklarına bakmıyor acaba beyefendi?
E, evet, anneleri onlar doğduğundan beri ortalıkta yok. Babaları, oğlum, o artık, o burada değil. Bir araba kazasında vefat etti ve ben de onların vasisi oldum efendim. Başka kimseleri yok. Yani görüyorsunuz, bu çocuklar zaten çok şey kaybetti. Beni de kaybetmelerine izin vermeyin.
Bakın, olanlar için çok üzgünüm. Ama bu çocuklara bakabileceğinizi kanıtlayamazsanız velayeti alamazsınız. İş buldunuz mu?
Hayır şey, hayır.
Üzgünüm ama herhangi bir geliriniz yoksa korkarım ki onları...
Ha, bekle, bekle. Bir gelirim var aslında. Bakın, bir sürü gelirim var. Bakın.
On bin dolar kazanmışsın. YouTube'dan mı?
Ben bahçıvanlık öğretiyorum. Çocuklar beni başlattı. Gerisini kendim öğrendim. Gelecek ay daha fazla para kazanacağım.
Vay canına. Bunu yapabildiğine inanamıyorum. Gerçekten, gerçekten şaşırtıcı.
Çünkü o çok dayanıklı. O kadar.
Bu konuda haklısınız. Tamam. Burada gördüğüm kadarıyla çocuklar büyük babalarıyla kalabilir. Bu vesileyle velayetin size geri verilmesine karar veriyorum. Dava kapanmıştır.
Merhaba çocuklar. Ne var orada? Gülen surat.
<laughs>
Evet. <laughs> Domatesli sandviç.
Domatesleri biz topladık ve kendimiz kestik.
Hmm, yam yam yam. Aferin.
Videolarını izlemek gerçekten işe yaradı.
Aa, eminim ki baban seninle gurur duyardı. Şimdi buraya gel. Domateslerin bir kısmının gittiğini fark ettim. Hadi geri kalanını da alalım hadi.
Tamam.
Tamamdır.